Bergama'nın en eğlenceli insanı tam karşınızda duruyor arkadaşlar. Ben İbrahim Pancar. Evet, bugün yeni bir seriyle karşınızdayım arkadaşlar. Bundan sonra bambaşka hiç görmediğiniz kanalımdaki serileri ardı ardına yağdıracağım kanalıma. Bugünkü serimizin adı düşük IQ'lu insanların capslerine, fotoğraflarına bakacağız. Hadi videoya başlayalım. İlk karşılaştığımız fotoğrafa bakar mısınız bak. Milkshake Müslümandır. Asıl adı Milk Şeyh'tir. Yani sütçü imamdır. Tövbe yarabbim, bir şey dersem çarpılır mıyım? Milkshake nasıl Müslüman oluyor? Hani dese ki Milkshake Müslüman yapımı bir içecektir dese gene biraz mantıklı ama Milkshake direkt Müslümandır diyor. Yani 5 vakit namaz mı kılıyor? Tövbe yarabbim, hacıya mı gidiyor, kurban mı kesiyor, ne yapıyor? Tövbe tövbe, sıradaki fotoğrafa geçelim. Zeka Covid testi bahanesiyle çubuğu burnunuzdan sokarak beyninize ulaşıp bankamatik şifrelerinizi çalıyorlar. Son dolandırıcı yöntemi bu. Çok dikkatli olun. Bak ya, bu kimsenin aklına gelmiyordu. Hatta flash bellek yapmışlar bir tane, tamam mı? Böyle arkanıza takıyorsunuz. <laughs> Tövbe yarabbim. Tövbe tövbe tövbe. Beyninizdeki her şeyi kopyalıyorlar yani. Ana giriş arkadan. Burundan sadece şifreleri alıyorlar ama geri kalan her şeyi arkadan alıyorlar. <laughs> Tövbe yarabbim, bu nasıl bir yorumdur? Bu nasıl bir video? <laughs> Tövbe tövbe. Efendiler, yarın askeri faşist diktatörlüğü ilan et. Bak ben şeyleri s'leri söyleyemiyorum. Bana fazla şey s'yi yazdırtmayın, söyletmeyin. Aferin, iyi bok yiyeceksin. Fazla bir şey anlamadım ama geçelim. Ben de düşük IQ'luyum zaman. Galiba konuşamadım daha iyi ya. Susun orospu çocukları. Atatürk olmasa hepimiz Yunandık şu an. Bir bakıma biraz hak veriyorum. Devamını okuyalım. Bakın Yunanistan'a, Atatürk yok. Herkes Yunan. Biraz önce hak veriyordum ya, vermiyor. Bu nasıl bir mantıkmış midir ya? Ha? Bu nasıl bir mantıktır? Bakın Yunanistan'a. Baktık. Evet, 9 milyon nüfusu var. Batmakta olan bir ülke. Atatürk yok. Herkes Yunan. Allah Allah ya. Neden Yunan acaba? Ülkenin adı da Yunanistan acaba ama çok tuhaf.
Atatürk'ü sevmiyorum ama böyle atar yapmıyorum ve onun askerleri ayrı güzel. Sevmeme sebebin ne acaba? Mantıklı bir neden mi? Tam mantıklı mı bilmiyorum ama savaşta sadece o savaşmadı, diğer askerler öldü. O orada rahat rahat içkisini içiyor ve oradaki askerlerle ölüyor. Tövbe yarabbim, şimdi ben bak gene bir başlayacağım böyle ciddiyet programına, tamam mı? Siyasetten bir gireceğim. Silivri soğuktur arkadaşlar. Ben bu fotoğrafı yorumlamak istemiyorum. Somali adam hapis cezası bittiği halde 5 yıl daha cezaevinde kaldı. Kimse bana haber <laughs> vermedi ki. <laughs> Tövbe yarabbim, tövbe yarabbim, tövbe tövbe. O nasıl cezaevinde? O nasıl cezaevidir oğlum? Adamın cezası bitmiş. Kimse söylememiş. 5 yıl daha ceza yatmış. <laughs> Tövbe yarabbim, hiç mi sormadın? Kaç yıl ceza aldığını sen de mi bilmiyorsun? Hadi onu bırak, avukatın da mı yok? Hadi avukatın yok, cezanı söylemiştir hakim illaki ya. Gizli üye. Kızlar soruyor sitesindendi galiba bu. Zamanında ben de girip takılırdım ama sadece böyle saçma yorumları okumak için. Neyse, fotoğrafı okuyalım. Dediğim gibi kocamı çok seviyorum fakat anlık bir şeyler oldu ve aldattım. Bunu ona söylemem. Bir kadın tuttum ki o da aynı şekilde kocamı ayarsın ve kocam da beni aldatırsa şu vicdan azabından kurtulayım diye. Tuttuğum kadından neler olduğunu öğrendim. Gerçekten de beni aldatmış, içim rahatlamıştı ama şimdi de kadına tek seferlik parası vermeme rağmen kadınla kocam hala ilişkileri sürüyor. Kadından artık yapmamasını istedim ama beni kocamı aldattığımı söylemekle tehdit etti. Ne yapabilirim? Şimdi senin ben kanından bir başlayacağım. Sonra geri zekalarından çıkacağım. Artık geçmiş olsun, adam yeni karıyı aldı yani. Fazla yorum yapmak istemiyorum. Nude fotoğraf atmak günah mıdır? Yani çıplak fotoğraf atmak günah mıdır? Bence günah. Neyse okuyalım. Normalde kapalıyım. Bak bir de türbanlamış, tövbe yarabbim. Ben de türbanlılar tanıyorum. Önü trafiği kapalı. Arkası otoban. Neyse okuyalım. Normalde kapalıyım ama internetten tanıştığım bir çocukla fotoğraf, video falan atıyoruz birbirimize. Yani sosyal medya sonuçta. Gerçekten görmüyor ya. Ona nude fotoğraf atmam günah mıdır? Günahsa da gerçekte görmesi kadar günah mıdır? Çünkü gerçekte özellikle o bölgeyi kadınların görmesi bile çok günah. Tövbe yarabbim, fotoğrafta da aynı şey gözükecek. Gerçekte de aynı şey gözükecek. Yani ben bu konuya yorum yapmaya başlarsam çok farklı yerlere gider. O yüzden sıradaki fotoğrafa geçelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Eşcinselleri pek sevmiyorum. Herkes istediğini yapar. Çomar. Yobaz, medeniyetsiz. Ha şuna bak. Çöl bedevisi. 2020 yılındayız. Bu ne ya abi ya? Kara böcük gibi dolaşıyorsun ortalıkta diyor. Türbanlılarla dalga geçiyor. Senin ben olmayan beynini. Diyecek çok şey var aslında da şimdi. Feministler sonra yoruma öyle şeyler yazıyor ki. Neyse. Bira kesmeyince mazot içti. Eskişehir'de 23 yaşındaki Mustafa Avcı bira içerek sarhoş olmayınca bir bardak mazot içti. Midesi yıkanan ve hayatı tehlikeyi atlatan Avcı arkadaşının tavsiyesi üzerine bira üstüne mazot içtiğini söyledi. Bilmiyorum nasıl bir kafa yaşıyorlar. Ne yiyorlar ne içiyorlar diyeceğim de yani arkadaşı içip nasıl hayatta kalmış? Bunu hadi gene kurtarmışlar da. Bu nasıl tavsiye? Hayır yani deliye dahi şuradan atla desen atmaz. Bunu deli mi sikti acaba? Ne oldu bilmiyorum ben. Neyse. Sevgilimden utanıyorum çünkü boyu çok kısa. Ne yapmalıyım? Baskete yazdır. Boyu 1.74. Onu erkek olarak görmüyorum. Bana çok itici geliyor. Yakışıklı, karizmatik yapılı, iyi kalpli, hoş sohbetli, temiz kalpli çocuk ama boyu 1.74 ve onu erkek olarak görmüyorum. Benim boyum 1.57. Yani en az 1.80 isterim. Yani hayatımı 1.74 erkekle geçiremem. Tövbe yarabbim, bu nasıl bir mantık biçimidir? Bu nasıl zekadır? 1.74'müş la. Benim boyum 1.76'dı galiba. Yani ne istiyorsun? 2 metre mi olsun? Kapılardan mı sığmasın ha? Bari şeyi de 30 santimin üstünde olsun ki yani seni oturtturmasın şeyinin üstüne. Bu ne ya, 157 santim. Yatakta inerken paraşüt lazım buna. Kendi boyuna bakmıyor yani. Bir sıçsam onun kadar sıçarım ben. Bir de erkeğe laf atıyor. 1.80 istermiş. Bak ya. Ketçap mayonez de olsun mu ablacım? Atatürkçüyüz, Nutuk okumamışız, Müslümanız, Kur'an okumamışız, vatandaşız, anayasayı okumamışız, yine her şeyi yapmışız da kitap okumamışız. Kanuni Sultan.
Bak ne güzel hak verecektim ona. Tamam mı? <laughs> Doğru söylüyor diyecektim. Müslümanız. Kur'an'ı doğru düzgün okumadık. Atatürkçü unuttuk okumadık falan filan. Vatandaşız, anayasayı okumadık. Buraya kadar çok haklı. Ama sonuna da Kanuni Sultan Süleyman diyor. Kanuni Sultan Süleyman kaç yılında yaşadı? Senin haberin var mı? Ha? O zaman anayasa var mıydı Türkiye Cumhuriyeti? Abi zeka nasıl anlatayım ben? Akıl siktiği ki millete sokasın. Ya amına kodum evladı, hani dilsizdin sen? Dilsizim zaten. Nasıl konuşuyorsun? Senin ben olmayan beynini sikeyim. Bunun beyni galiba 1 megabayt bir şey böyle. Hani o da böyle hareket etsin diye böyle belirli bir işlevler koymuşlardır beynine. Abi adam dilsiz dilsiz yazabilir, tamam mı? El hareketlerinde bir şey anlatabilir. Vücut dilini kullanabilir, yazabilir. Anlıyor musun? Zor sorular. Kocam aynı mahallede yaşayan başka bir kadına sıkılırsan beni çağır demiş. Kocam çok mu iyi niyetli? Kocan çok iyi niyetli değil de sen çok iyi niyetli birisin be ablacığım. Vallahi bak. Efektle kendini kıza çevirip dayılarını <laughs> dolandıran genç aldığı paralarla kendi efekt uygulamasını piyasaya sürdü. Vallahi 100 yılın girişimcisi. Tebrik ettim yani. İyi de bunun düşük IQ'luk. Ha, dayıları düşük IQ. Bazen ben de kendi kendimi sorguluyorum biliyor musun? Helal olsun lan sana. Satılık ejderha dişidir. Daha bir aylık, ateş atmaya yeni başladı. Şimdilik sadece sigara ve mangal yakabilir. Yer sıkıntısından dolayı satılıktır demiş. Not: ücretinin düşük olmasının sebebi eşim kalisi kafayı yedi. O yüzden ejderhaları satmaya başladık. O değil de bunu nasıl besleyeceğiz diyeceğim de ülkenin yarısından fazlası koyun zaten. Aç kalmaz bu. Neyse geç. Isıracağım ağzını yüzünü, tipe bakın ya. Hav hav hav. Abazalıkta son seviye. Valla buna ne desem bilemedim. Karısı adama pasta almış. Galiba Arapça yazıyor üstünde de, yani ne anlama getirmek istemiş acaba? Tövbe Rabbim tövbe, bu nasıl bir pastadır? Meşaz mı vermek istiyor yani? Bir açığını yakaladım ayık ol mu diyor, ne diyor, bir şey mi diyor?
Sev diye. Tövbe yarabbim, var ya bunların öteki dünyada yeri yok. Bunlarda zeka desen zaten yok. Büyü yapmak ve yaptırmak günahtır arkadaşlar. Böyle şeylere yönelmeyin ya. Seviyorsa seviyordur, sevmiyorsa sevmiyordur ya. Ona karı çok. Yok pardon, yanlış oldu. Bana karı çok, ona koca çok diyeceksin. Geçeceksin. Allah çarşına pazar versin diyeceksin, gideceksin ya. Olmuyorsa zorlamayacağım. Bu ne gerizekalılıktır ya. Sonra da gece beni devirecekler diye korkacak. Dönecek dolaşacak, bunu bulacak. Tövbe yarabbim. İzlediğim korku filmleri aklıma geldi bak. Kocişim poğuçis istediği şey. Bak ben şeyleri söyleyemiyorum. İnadına böyle fotoğraflar atıyorlar ya. Bu ne şeyi biliyor musunuz fotoğrafı arkadaşlar? Böyle bak. Görmemiş altın gösteriyor işte yani, anlıyor musun? Kocam bana altın aldı. Poğaça bahane. Anlıyor musun? Yani o ufacık aklınla gösteriş yapmaya çalışıyor yani. Kelime oyunları yapmaya çalışıyor. Bizim sülalede de çok böyle kız biliyor musun? <laughs> Şöyle yapıp fotoğraf atıyor. Kocasının da poz, şöyle poz ama kollar altın dolu böyle. Selam tatlı beyan. Cevap yok mu? İyi akşamlar. Siktir git, bir daha rahatsız etme beni. Yazdığım mesajlara cevap alamayınca ben. Yani gerginlik seviyem. Şaka bir yana arkadaşlar, böyle mallar çok. Böyle abazalar çok. Kızları çok rahatsız ediyorlar. 100 tane mesaj atıyorlar. Böyle ses kayıtları atıyorlar. Değişik değişik. Değişik insanlar. Yani bu zekayla kız tavlamaya çalışıyorlar. Eskiden bir kadın hamile kaldığında gizlemek için her yolu denerdi. Edep vardı o zamanlar. Şimdi her şeyi meydanda yaşıyorlar. Başımıza taş yağsa da hak ediyoruz. Tövbe yarabbim, bu nasıl zekadır, bu nasıl yorumdur ya? Of, of. Çarşaf Türkiye'de hanımlara zorunlu olmalı. Hem de okulda hem de normalde. Erkek bayan ayrı ayrı ders görmeli. Erkekler de şalvar ve takkeli olmalı. Şeriat da gelsin tam olsun. Tövbe yarabbim, tövbe tövbe tövbe. Hani bu olay şuna benziyor. Şimdi siyasete gireceğim biraz da hani AK Parti iktidara gelmeden önce herkes dinsizdi. Hani namaz kılmayı filan bilmiyordu. AK Parti iktidara geldikten sonra millet dini öğrendi. Tövbe yarabbim. Şimdi konuşacak çok şey var da Silivri soğuktur. <laughs> Tövbe yarabbim. Sanayide burun estetik ameliyatı. O burun bir daha düzelmez bak. Tornacıya da gitse tamam mı? Bir daha düzeltemezler o burnu.
<laughs> Orospuları seven adam. Netlik seviye. Bana bir bükle küfür et. Orospu çocuğu. <laughs> Mal bu şarkı sözü diyor. İyi de bu nasıl bir şarkı sözü lan? Bu paylaşılır mı? Tabii küfür ederler sana. Her ikisi de geri zekalı bence. Biri değil. Herkes o kadar şanslı değil. Herkes diye bir kelime yok. Yoksa nasıl yazabiliyorsun? Herkes değil zaten. Herkes olacaktı o. Neyse. Ya ben sıkıldım, sevgili olak mı? Olur canım. Tamam aşkım. Senden sıkıldım, ayrılalım. Tamam kanka, sen bana Gamze'yi ayarla, ben sana Erdem'i. Olur kardeşim bak. Zamani ilişkilerini tarif ediyor biliyor musun? Yeni ergenlerin hepsi böyle. Ne zaman çıkıyorlar, ne zaman barışıyorlar, ne zaman ayrılıyorlar belli değil. Ne demişler biliyor musun? Mazide kaldı bak gerçek aşklar. Mecnun ibni Aga, Leyla da kaçar. Böyle bir rap vardı zamanında. Biz çok dinleriz. Biz de çok ağır ergenlik geçirdik ama böyle değildik. Biz damara bağlıyorduk nedense. Bugünkü menümüz biber dolmuş, mercimek çorbiş, cacık iş. Biraz önce de dediğim gibi altınlarla gösteriş seviye. Ufacık aklınla yani altın gösteriyor. Belki sahte taktın. Nereden bilelim gerçek olduğunu? Atatürk'ün gerçek hayatını anlatır mısınız? Çok okuyup baktınız herhalde. Atatürk'ün gözleri gerçekte mavi falan değil. Atatürk hatta bir gözü kör. Onu da anlatayım. Söyleyeyim, bir tane savaşta bir kadına taciz etmeye çalıştı ve kadın da gözüne bir şeyler sapladı. Hepsi bu. Tövbe yarabbim, şimdi sallama zamanı demişler biliyor musun? Sallama çay misali. Şimdi ben buna Atatürk'ü nasıl anlatayım? Bu zekaya ben ne anlatsam boş, muhatap dahi olmam. Yanına kaçtığım Emrah'ın çok fazla suçu yok. Sadece hırsızlık ve madde satış. Daha ne olsun ablacığım? Daha ne olsun, cinayet de işlesin. Garı da satsın. Bu kadar da IQ düşük olamaz be. Kahvaltı keyfi, istediğin kadar al, aldığın kadar öde. Bu kendi kafasınca kampanya mı yapmış yani? Kelime oyunu yapmış kendi zekasınca. Reis istese doları bir saatte 5 liraya düşürür. Ama siz zarar etmeyin diye yapmıyor. Olur da Amerika bir yamuk yaparsa RTA planı devreye sokacak. Aynı anda Pakistan ve Katar'da destek verecek. Kadar yazmış o da. Allah bizimle inşallah. Tövbe ya Rabbim tövbe. Bunlar işte koyun sürüsü. Bak benim siyaset videolarım da var. Onları izleyin. Bu videoda ben siyasete girmek istemiyorum. Bak Silivri soğuktur. Ben şimdi anlatmaya bir başlasam 2 saat susmam.
Öpüşmeler, sevişmeler arttı. Dolar bu yüzden artıyor. Doların yükselmesiyle ilgili şu ana kadar duyduğunuz tüm yorumları unutun. Bakın dolar gerçekte neden yükseliyormuş. Tövbe yarabbim, tövbe tövbe tövbe, kesin yandaş medya bu. Bu nasıl bir zekadır ya? Saçını hangi şampuanla yıkıyorsun? <laughs> Clean Master kardeşim. O temizlik programı değil miydi? Head and Shoulders amına koyayım. Clean Master nereden çıktı? Valla doğrusunu unuttum lan harbiden. Sen mi çiziyorsun? Evet. Fotokopi gibi ama. Köşede imzam var. Dövme yaptırmayı düşünüyorum. İstediğim şeyi çizer misin? Tabii, tasarım yapıyorum zaten. İstediğiniz figürleri yaptırmayı düşünürseniz bölgeyi söylerseniz fiyat bilgisi verebilirim. Paralı mı? Yok. Babamın hayrına yapıyorum. Tabii paralı olacak. Adam onu işliyor yani sonuçta kalıcı bir şey bu. Yani dövme yaptıracaksanız paradan çekinmeyin arkadaşlar. Ömür boyu taşıyacağınız bunu. Çıkmayan bir şey bu zaten. Hani ucuza kaçmayın. Hani aklıma şey geldi bunu çizince, bir tane film vardı hani parayı vermiyor mu, yarısını mı veriyor, şey yapıyor, sırtına penis çiziyor da yolluyor, biliyor musun? Hani bir de yazı yazıyor değişik. Ama böyle insanlar var biliyor musunuz? Benim böyle çok tanıdığım var. Böyle bir şeyleri yaptırıyorlar yaptırıyorlar. Para istedin mi de darılıyorlar. Ama onlar bir şey yapsın, İş başka arkadaşlık başka deyip işin içinden çıkıyorlar. Dolar abartıldığı için yükseliyor. Türk lirası kullanın. Bir gece 1 dolarla uyuyun, sabah uyandığınızda dolara olan ilginiz bitecek. Türk lirası yükselişe geçecek. Bu nasıl bir mantıktır? Bu nasıl zeka biçimidir? Yani bu sözünün içinde gönderme arıyorum ama yani aklınca laf mı sokmuş yoksa gerçekten böyle mi düşünüyor bilmiyorum yani. Ama bak bunu böyle açıklasan Türkiye'nin yarısı inanır biliyor musun? Koyun çok. Ayak öpme cezalı taş kağıt makas oynuyorum. Kimine göre ödül, kimine göre ceza. Yok canım, ceza çekmek için bu, yanlış anlamayın. Ayak feministleri bunu beğendi. Pardon, ayak faşistleri. Pardon ya, hay neresi ayak sapıkları. Neyse boşver. Ameliyattan sonra tekrar büyüme durumu olur mu? Ot mu bu amına? Doğru demiş lan harbiden. Estetik <laughs> ameliyatı olmuş, eski haline geri gelir mi diyor, büyür mü diyor. Burun büyür mü lan? Bu nasıl mantık, bu nasıl zeka ya Rabbim ya. Yaptığınız en saçma şeyler neler? Ben misafirlikteyken kapıdan girerken hoş geldiniz demiştim. 3 arkadaş öğrenci evinde kahvaltı ederken yanlışlıkla bana demli, diğer arkadaşa açık çay geldi. Biz çayları değiştirmek yerine kalkıp yer değiştirmiştik. Alkışlanacak bir durum yani. Zekaya bak.
Kalbimi 100 parçaya ayırdım. Şimdi her parçası yeniden sana aşık. Bu şey değil mi ya benim saflık seviye. Beyimin eski tanıdıkları sizinle eğlendi ama benimle hem eğlendi hem evlendi. Hem de vermeyin mama çok mu gerekti bir yaşındaki sağlıklı çocuğa? Tövbe yarabbim, böyle salaklar var ya. Yeminle ne desem boş. Bak benim de ufak çocuğum var, 11 aylık, tamam mı? 2 günde bir mama alıyoruz. Önceden mamalar kaç paradı? 40 liradı. Şimdi 53 liraya çıktı ya. Bu kadar zam olamaz. Bak ıslak mendil alıyorduk 15 liraya, şimdi 24 liraya çıktı. Primi alıyorduk 25 liradı. Şimdi o da 35'e çıktı. Ondan sonra 40 oldu. Yani baya bir yükseldi ya. Ne yapsın çocuğu? Gerekli bunlar. Annesinin sütü kesiliyor, şey yapıyor. Bunlar nasıl bir salaklıktır ya? Bak deminki arkadaşın beyni bu. 1 megabayt. Fazla bile hatta. Yarım megabayt olsa daha iyiydi. Bir al bir yedi. Çok sağ ol ya vallahi bak. Çok verdim. Bir tane alana ikincisi paralı. Türk dediğin bir alır üç öder. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız ve bu serinin devam etmesini istiyorsanız aşağıda yorumlara belirtin ve beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.